Yalnız değildir.
Türkiye'nin dört bir yanında İstanbul Çatalca'da aylardır direnen Polonez işçilerine destek olmak için toplandık. Öncelikle Polonez işçileri ne yapıyor? Bunu ifade etmek istiyorum. Polonez işçileri sendikalaşmak istedi. Sendikaya üye oldu. 146 tane işçi tazminatsız olarak işinden atıldılar. Ve onlar boyun büküp evlerine gitmediler. Onlar ekmeklerinin kavgasını verdiler. Ben de o mücadelede oradaydım. Her türlü baskıya rağmen, her türlü çileye rağmen Polonez işçileri vazgeçmeden devam etti.
Şubeleri olduğu illerin tamamında eş zamanlı basın açıklamasını Trakya et ve süt ürünleri, halk dilinde bildiğimiz Polonez markasıyla satış sunan iş yerindeki yaşadığı olumsuzluklara karşı basın açıklamasını bugün burada yapıyor. Ve bu basın açıklaması yaparken 13 arkadaşla başlayıp 146 kişiye çıkan kod 46 ile iş akdi feshedilen arkadaşlarımıza da aynı zamanda destek için buradayız. Kod 46 dediğinde yüz kızartıcı suçlar, hırsızlık, uğursuzluk, işverenin özel bilgilerini dışarıya sızdırmak, ar ve namusuna karşı hareket etmek gibi suçlar. Ama Türk İşimizin değerli Genel Başkanı Sayın Ergün Atalay, yine Tekgıda-İş Sendikamızın değerli Genel Başkanı Mustafa Türker'in yapmış olduğu baskılarla İşkur tarafından çıkış kodu 46'dan 4 olarak, yani belirsiz süreli iş akdiyle çalışanların iş hakkını feshinde hiçbir sebep belirtmemesi anlamına gelen kota çevirdi ve şu anda oradaki arkadaşların geçmiş dönemde kısa çalışmadan, işsizlikten faydalanma haklarını elde eden arkadaşlarımızın tamamı işsizlik sigortasından paralarını almaya devam ediyor. İş yerinde yapılan işlerini eğer kendisi altta bir organogramla insanlara paylaştırdığında, yani iş güvenlik uzmanı, kalite uzmanı, bakım uzmanı, insan kaynakları gibi bildirdiğinde işlemiş olduğu suçun 26,5 yılı aşan kısmı dışında yeterli hiçbir suç yasalarımıza göre almamaktadır. Ama yasaya aykırı hareket eden, işlem yapan kişiler de bunun bedelini öder. Sen 146 kişiye tutacaksın, emeği için, aşı için, fabrikada alın teri döken çocuğunun sofrasına bir zeytin dahi fazla olsun götürmek için emek verene yüz kızartıcı suçtan İşten atacaksın. Bunu yapanlar fabrikanın yönetiminde olan kralcılar. Ama bugün yaptıkları, bugün uygulanan yasalara yarın kendileri de işi bittiğinde, pasatı çıkıldığında yapılacakları durum bu. Onun için herkes 3 kuruş para yılbaşındaki prime göre insanlarına müdahale etmemeli. Ediyorsa bedelini bulmalı. Devletin kurumu kodu değiştirip işsizliğe dönmüşse o zaman orada 146 kişiye çamur atan insanlar da bunun bedelini ödemeli. Onun için bugün Tekgıda-İş Sendikamız burada basın açıklaması yapacak. İçeriğiyle ilgili bilgilerimiz var. Birazdan sizler de duyacaksınız. Türk İş ve Türk İş'e bağlı sendikalar olarak Tekgıda-İş Sendikamızın aldığı tüm kararların arkasında olaraktan devam edeceğiz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Tanımış olduğu hakkı kullanarak sendikamıza üye olmuşlardır. Yasalara uygun olarak sürdürülen bu sendikal örgütlenmeden haberi olan işveren öncelikle çalışanlar üzerinde baskı uygulamış, sendika üyeliğinden istifaya zorlamış, sendikamızdan istifa etmeyen önce 13 arkadaşımızı kod 46 yani yüz kızartıcı suç işlediklerini iddia ederek 20 Temmuz 2024 tarihinde işten çık hak ve adaletten yana olduğumuzu, iş barışından yana olduğumuzu her platformda dile getirerek defalarca Polonez işverene çağrıda bulunmuş olsak da bugüne kadar işveren tarafından olumlu bir yaklaşım göremedik. Bugüne kadar iyi niyetli çağrılarımızı Polonez yöneticileri görmezden gelmiştir. Gelmeye de devam etmektedir. İşverenin tavrını bu noktaya taşıması üzerine sendikamız artık daha aktif ve etkili eylemlerle mücadele etmeye ve tüketimden gelen gücünü kullanmaya karar vermiştir. Tekgıda-İş Sendikası olarak anayasal hakkını kullandığı için işten çıkarılan 146 arkadaşımızın işbaşı yaptırana kadar halkımızın tüketimden gelen gücünü kullanarak Polonez ürünlerini almamaya, tüketmemeye davet ediyoruz.
Yemin.